Şimdi bugün e, Ümit Bey'i taburcu ediyoruz. Bugün ameliyatın on ikinci günü. E, on bir gündür burada yatıyor. Bizim misafirimiz oldu. Yeni bir mesane yaptık sana.
Evet.
Evet, yani yeni mesane yaptık. Yapay mesane diyor, halk seviyor lafı. Mesanenin prostatı, melekeslerini ve lenf bezlerini çıkarttım ben. En önemlisi o. Ee, ve içerisi tertemiz oldu. Sonra sana yeni bir mesane yaptım.
Evet.
Bugün de e, dün sondan aldım. onuncu gün. on birinci gün sondan aldım. Kendi kendine idrar yapmaya başladı. Benim gibi, işte oğlun gibi, eşin gibi.
Evet.
E, kendi kendine idrar yapmaya başladı ve dünden bugüne bayağı e, bir kova idrar doldurmuşum.
Evet. Öyle üç tane doldurdum hocam.
Maşallah. Şimdi demin şimdi seni idrar yaptırdım. Ayağa kalktım. Ee, çok kuvvetli idrar yaptım.
Aynen.
Maşallah. Şimdi şunun için bunu yapıyorum. Yani şimdi bu hastalık çok ciddi bir hastalık. Ve burada bundaki gecikme hayata mal oluyor.
Evet.
E şimdi insanlara e, şimdi torba ameliyatı yanlış bir ameliyat değil. Kesinlikle bunu söylemiyorum. Ama torba olmak istemiyor hasta. Bu sefer bu ameliyat olmak istiyor. Fakat böyle şöyle yanlış duyumlar alıyor. İşte sen, sen yapay mesane yaptırırsan kendine sonda takarsın günde dört kere öyle boşaltırsın diye. Var mı böyle bir şey ya?
Yok öyle bir şey hocam.
İki günde idrar yapabiliyor musun? Hem de taptaze, daha yep, yepyeni, daha yaran kapanmadı.
Yapıyorum. Evet. Evet.
on santimlik bir yaradan e, bütün ameliyatı gerçekleştirdik. E, ben şimdi gördüm idrar da yavaş yavaş tutmaya başlamışım.
Tutuyorum.
Daha yirmi dört saat oldu sondan alalı, değil mi?
Evet.
Sen bir söyle bize ne hissettiğini.
Vallahi hocam biz üç dört ay önceydi işte bir rahatsızlığımız oldu böyle.
Evet, evet.
Kanamamız oldu, sancımız oldu.
Evet.
E, araştırdık sağa sola araştırdık işte.
Evet.
E, birileri vesile oldu. Sizi bulduk hocam burayı.
Çok, çok güzel, çok güzel.
Yani çocuklarımdan da Allah razı olsun. Önce eşimden, çocuklarımdan, sonra Allah'tan, sonra senden sağlığıma kavuştum.
Evet, evet. Çok şükür Allah utandırmasın.
Hiçbir şeyim yok şu an. İdrarımı da yapıyorum. Sadece bir e, ameliyat dikişinin yeri ağrıyor. Öksürdüğüm zaman ağrıyor o da.
Evet, olacak tabii o.
Başka bir sıkıntım yok hocam.
Çok güzel, çok sevindim.
Yani doktorundan temizlikçisine varana kadar herkesten Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın. Senden de Allah razı olsun.
Bu hastaneden çok memnun olduk.
Sağ olasın.
Allah razı olsun.
İnşallah e, sağlığına kavuşacaksın inşallah bundan sonra da.
Sizlerin de elinize kolunuza sağlık. Çok memnunuz hocam.